Evet, bugün sizinle beraber F NAF dördün yeni bir fan oyununu oynayacağız. Bu oyunun fotoğrafları o kadar korkunçtu ki yani benim gibi birisi bile biraz korktu. O yüzden bu oyunu oynamaya karar verdim. Ve başlangıçta diyor ki işte bu oyunda ışıklar, yüksek sesler ve jumpscare'ler varmış. O yüzden izlerken iki kere düşünün derim ben size. Ben de oynarken iki kere düşünmeliyim gerçi. İkinci kere düşündüm ve oynamak istiyorum. O yüzden tıkladım şimdi. Evet, bakalım. Click to... Ha, oyunun menüsü böyle, tamam. O zaman New Game. New Game'den başlayalım. Evet, ruhlar ışıktan korkuyormuş. Sadece bir flashlight'ımız varmış ve onu ara sıra doldurmak lazımmış pillerle. Evet, ruhlar bunlara benziyormuş. The Bean diye karakter, yani bizim Freddy'miz büyük ihtimalle ya oyuncağa ya da televizyona giriyormuş. Televizyonu kapatacakmışız, flash tutacakmışız oyuncağa da. Bonnie diğerlerine göre daha akıllıymış. Uzaktayken ışık tutacakmışız, ortadayken koşacakmışız ve kapıdayken de flash tutmayacakmışız. Chica pencereden geliyormuş ve ışık tutmamız lazımmış. Foxy de yine dolapta saklanıyor. Bu oyun ne kadar büyük bir oyun, ben anlamadım ki. Sandığa, dolaba, pencereye, arkamıza, televizyona ve kapıya gidebiliyormuşuz. Odamız oda değil, yani ne bu böyle? <laughs> Evet, gece bir. Kısa bir tutorial aldık şimdi. Yani ben her şeyi unuttum bile ama neyse ya, bu bu ne ya? Tamam. Burada bu var. Okey. Ee, ha pencereye doğru gidebiliyorum. Burada ne yapacağım? Ha, bir de pencereye iyice yakınlaşmak var. Tamam. Ee, evet, burası Bonnie'nin kısmı. Tamam. Şimdi sağda solda batarya bulabilirmişiz. Mesela ben gördüm orada. Aldım, tamam. Başka bir yer yok galiba ama o da çok büyük ya. Ben hangi birini kontrol edeceğim ki? Arkamın arkası var, önümün önü var. Bir de bu ne? Ne yaptım bilmiyorum. Sandık da var ama ne yapılıyor bilmiyorum. Ne yapılıyor bilmiyorum. Zaten acayip gerildim var ya, şu yine yine başladık ya. Lan yine başladık var ya, gel. Gel Bonnie. Tamam, gelmedi. Okey. Saat daha bir. Yani yavaş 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 yapacağız bence. Ee, bu arada dolap hareket ediyormuş Foxy geldiği zaman da. Yani şu an o kadar çok şey var ki. Lan kapan lan, tamam oğlum, gideyim hemen koridora bakalım. Koridorda yine yok. Burada yine bir şey yok. Şu cama bakalım. Tamam, sağdaki bar flash'ımış bu arada, onu anladım. Şimdi hemen bir arkaya gidelim lan, arkaya gel, arkaya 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 ha.
Tamam, burada bir şey yok. Arkaya bakayım hemen. Oyuncağıma bakayım. Tamam, bu da her zamanki gibi güzel. Şuraya bir gidelim. Tamam, şunu da kapatayım. Artık az çok anladık zaten. Yani şu an ilk gece olduğu için sessiz sedasız büyük ihtimalle. Genelde bu oyunlarda sadece bir gece olur çünkü ama bunu öyle yapmamışlar herhalde ya. Altı gece de var mı bilmiyorum da umarım yoktur yani. <laughs> Odamızda niye FNAF bir posteri var? O da ayrı bir soru. Ama neyse. Tamam. Bir ses mi duydum lan ben? Bir ses mi duydum? Sanki bir şey oldu da. Galiba ben kendi kendime kendimi korkutuyorum ya. Ya şu chest'e bakmaya hiç gerek yok o zaman. Oh, oh. Ruhumu vermiş bulunmaktayım. Ulan yani Bonnie'nin hiçbir şeyini görmedik. Geldi adam direkt. O zaman kapıya geldiğim vakit direkt salak gibi ışık tutmak yerine ilk önce dinlemeliyim. FNAF dört mantığı ya. Tamam, öyle yapacağım. Yani şöyleyken direkt şak diye açmak yerine ilk önce bir dinleyeceğim. Şöyle ona göre yapacağım. Herhalde yani onu yani ben de öyle tahmin ediyorum ya. Yani bil, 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 bil. Zaten geçen oynadığım oyunda da birisi yoruma yazmış adam hiç ders almıyor falan diye. <laughs> Çünkü oyun o kadar gerici ki hiçbir şeye odaklanamıyorum yani. Mesela ben yani Chica pencereden geliyor. Buraya Freddy geliyor. Oyuncağa Freddy geliyor. Tamam. Ya aslında öğrendim nereden geldiklerini ama en sıkıntısı Bonnie. Zaten kağıtta da öyle yazmış. En sıkıntı Bonnie yani. Ama ben bir şey dedim ya. Bir şey geldi sanki dedim ben yani. Ya aslında bilmişim de yani. Ya da öyle denk geldi bilmiyorum. Ama sanki böyle küçük bir yürüme sesi gelmişti. O yüzden öyle tahmin etmiştim. Evet, şu chest'ten çıkmayı bulamıyorum bir türlü. Ee, şimdi gidelim hemen bir kapıya bakalım. İlk önce şu pencereye bakalım. Belki Chica gelir. Ulan Chica, seni özlediğim günlerdeyim. Şimdi de başımıza Bonnie bela oldu ve hiç etrafta batarya yok fark ettiyseniz. Ya da ben görmedim, kör gözüm.
Yok abi, etrafta yok. Pil falan yok. Niye yok? Bonnie'nin jumpscare'ı öyle bir şeydi ki midem yanıyor şu an böyle. Ulan hani Bonnie? Yani Bonnie'nin üç evresi var diyor ama adam direkt koşup geldi mi yani benim odama? Chica'nın da geldiği yok zaten. Şuraya bakalım. Oyuncak yerli yerinde. Şuraya bakalım. Foxy yok. Tamam ya. Bizi burada zorlayacak eleman Bonnie. Onu anlamış olduk hep beraber. Daha deminki jumpscare'den de sonra iyice kanıtlanmış oldu yani. Tamam, nefes sesi duymadığım için açtım kapıyı. Bu arada FNAF dört en sevmediğim oyun FNAF'ın. Çünkü oynama şekli o kadar gerici ki. Yani yoksa hikayedeki yeri ve oyun dizaynı çok güzel. Oyunun dizaynı çok güzel olduğu için çok korkunç olmayı başarıyor. Bu yüzden de sevmiyorum. Yani oyun bu kadar korkunç olması gerekli miydi? Bir de üstüne üstlük gidip bunun daha korkunç versiyonunu oynayı, oynuyor olmak. Bak konuşmayı bile unutuyorum artık yavaş yavaş. Bu da biraz benim mallığım be. Vallahi bu da şimdi biraz benim mallığım oldu ama. Yani daha deminki jumpscare'ın o kadar iğrençti ki Bonnie. Bir şey mi duydum lan? Aha! Git lan! Oğlum bak iki kere flash verdim, git gel yaptı, gördünüz mü? Vay çakal. Ama bu sefer duydum. Bir şey pıt etti sanki böyle ya da ben mi? Ne oluyor lan? Chica o nasıl bir hız lan? <laughs> Chica'nın bu hızı, biz ne yapacağız? Adam flash gibi dışarıda. Tamam ben oy tipe bak. Iy lan yürü git lan. Tamam ben çok yavaşım. Tamam hızlanmalıyım. Anladım artık. Ya Bonnie bir gidip geldi ya, acayip kafamı karıştırdı. Böyle şey oldum, böyle bir yani bir şey oldum. Ondan sonra da bir zafer konuşması yapmak istedim Bonnie'yi öyle yakalayınca da işte. Demek ki hiç odada var ya bir saniye bile durmayacağız. Sürekli oraya buraya oraya buraya bakacağız. Yine oynuyor ve ders almıyor. Erenya yine her zamanki gibi ya. Oynuyor oynuyor ders almıyor. Bak şimdi bunu dedim ya. Şimdi Bonnie'yi yakalayayım bir kere, ona laf atarken yine birisine ölürüm yani. Çünkü <laughs> bilmiyorum böyle. Ben böyleyim ya. Vallahi ben böyleyim herhalde. Ya da başıma geliyor da anlamıyorum.
Adam söyledi, Bonnie en tehlikelisi dedi. Oyuncağa dönüşüyor Freddy dedi. Anlamadım. Jumpscare yedim, hala daha anlamadım. O yüzden siz de boş verin bana anlatmayı. Çünkü vallahi ben akıllanmıyorum ama yavaş yavaş çözeceğiz bu işleri. <clears throat> Şimdi klasik... O ne lan? Aa, batarya varmış burada. Şimdi klasik olarak yine şeyler yok. Yani bu animatronikler mi diyeyim artık, ne bunlar? Kabus mu demeliyim buna? Onlar yok, o yüzden saat üçe kadar rahatız. Ama saat üçten sonra mesaileri başlıyor adamların. Niye? Niyeyse artık yani bilmiyorum. Saat üçte odama Freddy geldi. Erenya'dan yeni video. <laughs> Gece dörtte evime gelen Bonnie'ye çay ikram ettim. Ya şu kapı yemin ederim o kadar korkunç bir şey. Bir de ben, ben neyim lan? Yani herhalde üç yaşında falan benim çocuk, kapının kulpuna bile boyu gelmiyor. Neyse, çok sorgulamamak lazım. Çok sorgulamamak lazım ya. Bak Chica çok sıkıntı değilmiş, tamam mı? Burada en en tehlikelimiz Bonnie ya. Tamam, en tehlikeli Bonnie gel. Gel. En tehlikeli Bonnie gel. Saat üç olsun, başlayacak o. Şov başlayacak yani. Saat üçü bekliyor o şu an. Şimdi bilgisayar ses çıkartıyor mu acaba? Freddy bu ekrana geldiği zaman. Bilmiyorum, o yüzden gidip kontrol ediyorum her defasında. Chica çok önemli değil abi. Bonnie önemli. Bonnie önemli. Ve de buradayken susmam lazım çünkü ses kasmam lazım yani. Yoksa benim çenem durmaz da. İşte Bonnie için tutuyoruz kendimize. Ben bu oyunu nereden buldum bu arada hiçbir fikrim yok. Girdim siteye bakınırken ya dedim şu bayağı korkunçmuş. Evde böyle mal mal bana çığlık attırabilecek türden bir oyun deyip indirdim. Ve oynuyorum şu an. Ya ne oldu lan? Dur tamam, bir daha aynı şeye düşmeyeceğim, dur. Dur gel. Ekran açık değil, tamam. Dön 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 dön. Aa Freddy tamam, şimdi sırada kim var? Gel Foxy, tamam. Chica'yı kontrol etmedik, hemen koşuyoruz. Evet gel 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 gel, hop. Chica'yı da yakaladık. Evet mükemmel. Ekranda damarlar bile çıkmaya başladı yani. Odam niye?
Neyi yanlış yaptım lan? Neyi yanlış yaptım? Çok da güzel oğlum. Yani Foxy dışında hepsi saat üçü bekleyip hepsi bir anda mı saldırdı? Ben daha demin ne yaşadım lan? Bayağı da iyi gittim aslında ha bak. Ama bu sefer akıllandım. Adama böyle laf atmadan hemen işime koyuldum da yine de öldüm yani. Bu arada bağırmadım. Bonnie jumpscare atınca da içten içe ya bu midem yanıyor korktuğum için. Zaten bağırsam bile mikrofon algılamıyor onu, ses çok yüksek olduğu için. O yüzden öyle yani. Bu bilgiyi de niye verdim bilmiyorum. Neyse ben be- ben bekliyorum ya. Zaten gelen giden yok. Saat bire kadar var ya, şuradan bir gram ayrılmayacağım. Evet, saat bir oldu. Hiç de bir şey olmadı. Saat dörtte Freddy yatağıma geldi. Erenya'dan yeni video. Yani Freddy bilmiyorum sapıttı ya. Valla yıllar geçtikçe bu Freddy, Chica, Bonnie sapıttılar, iyice sapıttılar. Chica zaten bu Chica flash şu vup diye geçiyor ya buradan. Ekranda artık damarlar falan çıkıyor yani, bilmiyorum. Bu işin sonu nereye gidiyor Chica? Ben hiç batarya da bulamadım. Ben mi görmüyorum ya? Bence kimse görmüyordur yani, videoyu izleyenler de gör, yani siz de görmüyorsunuzdur. Videoyu izleyenler ne ya? Siz de görmüyorsunuzdur. Ya, a, orada mıydı lan sanki? Şurada mıydı? Aa, gördüm. Tamam. Saat üç oluyor. Mesai başlıyor. Bu, bu olayı buymuş bu oyunun. Demek ki. Çünkü bak saat ikide falan yok abi. Saat üçte hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Hepsi, hepsi, hepsi. Ama hangi sırayla kontrol etmeliyim yani? Birinci önceliğim her zaman Bonnie olmalı ama diğerlerini de kontrol etmem lazım hani. Onu hallettikten sonra. Neyse ya, bir, bir şekilde halledeceğiz. Vallahi çok şikayet ediyorum da. Bilmiyorum ama yani böyle bir... Şurada bir de sessiz olup dinlemek lazım ya. Orası çok sıkıntı bir yer ya. Gel. Şimdi saat üç oluyor. Malumunuz. Yavaştan ben kapıya doğru gideyim. Aha üç oldu, geldi. Geliyor. Bak. Hazır mısınız? Ne yaptım lan ben? <laughs> Ben ne yaptım lan? Vallahi bir şeyler.
Abi bu adam nefes alma sesi falan da yok bu adamda. Ne yapacağım ki? Ben bu arada daha demin kaçtım mı lan Bonnie'den? İçeriye doğru <laughs> geliyor gibi oldu. Bıraktım kaçtım kapıya. <laughs> Ya, abi ya tipleri de çok korkunç ya. Şey yapamıyorum, odaklanamıyorum. Yani bir görüyorum Bonnie'yi, onun etkisi geçene kadar ne yapayım, ne edeyim o aklımdan uçuyor gidiyor. Neyse saat üçe kadar ben buradayım ya. Vallahi şu yatağımda uzanacağım böyle. Zaten beni Bonnie yiyip duruyor. Ne f- hiç Foxy'yi görmedik ya. Chica da bahçede ışınlanıyor öyle flash gibi. Freddy arada sırada ziyarete geliyor. Ki o da yedi bir kere benim. Doğru. Herkes herkes tadıma baktı. Foxy ve Chica hariç. Şunun aa basılmıyormuş burnuna. Ya işte oyun eksik ben dedim ya. Oyun yani oyun eksik abi. Bu arada şaka bir yana oyun bayağı iyi. Adamlar yapıyor bu işi, yapıyorlar bu sporu. Zaten ben oyunun isimlerini, ya oynadığım oyunların isimlerini videonun açıklama kısmına yazıyorum. İstiyorsanız siz de gidin oynayın diye. Ama önce beni izleyin ya. Bak izleyin, hani öğrenin bir ne yapmış bu diye. Çünkü ben deneme tahtası gibi her şeyi yediğim için önce bir öğrenin başınıza gelecekleri, ona göre oynayın. Yoksa bilmiyorum. Yoksası yok yani. Ama önce izleyin. Bak o kadar video atıyorum. <laughs> O kadar video atıyorum. İnsan bir like atar, yorum yapar. Evet bizim bu ne ya? Street Fighter mı bu? Ne ki lan bu? Bir tablo var burada da on altı mag. on altı mag. Oo, karanlık mı? Bu, bu flash bu kadar uzunsa demek ki kullanmalıktır ya. Şurada bir şey mi var lan? Yok yok. Bu arada şeyi bulayım ben. Dur şimdi ya. Saat üçe kadar bari onu yapayım. Bu batarya batarya. Nerede o batarya ki? Lan dur, sandığın içine de bakmazsın ya. Dur oğlum dur. Burası bozuk ya bu arada ben. Hah. Zaten oyun daha demo olduğu için normal böyle şeylerin olması. Ve şey yok batarya. Dışarıda falan mı? Yo. O ne lan? Ha yok değilmiş o. Bu sefer de her şeyi yaparım ama bataryayı bulamam. Bir dakika. Şurada falan mıdır acaba diyecektim de yok. Vallahi saat üç oldu ya. Ben de bataryayı bulamadım. Şu sağda solda falan mı acaba? Oyun o ne lan? Ha, tamam. Oyun o kadar... Aa, saat üç oldu. Saat üç oldu. Hazır mıyız? Huh, hazır mıyız? Başlıyor başlıyor. Bak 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 bak. Hop. Hop şu bir. Hop.
Abi ben bu Bonnie'yi ne yapacağım ya? Lan nasıl durduracağım ben bunu? Allah şu, şuna basacağım. Ba- basıyorum bak. Anlamadım. Harbi anlamadım. Ne yapayım? Bonnie'yi taklaya getirdim. Gördünüz. Taklaya geldi Bonnie bir kere. Ama yok. Eleman hala zorluyor ya. Bir kere ışık tuttum. Hayır, notlarda da şey yazmıyor ki ne yapmam gerektiği. Hani kapıyı mı kapatmam lazım? Ne oldu mesela? O ne şu an? Mesela bir ses, adım atma sesleri geldi ya. O neydi mesela? Tamam abi. Bundan sonra anladım. Hiç kıpırdamayacağım bile. Saat üçe kadar buradayım. Bakayım şöyle batarya var mı yok mu? Ondan sonra otururum burada beklerim. Saat üç olur olmaz. Bataryalar da buradaymış. Saat üç olur olmaz zaten geliyor. O zaman flash'ı tutacağım. Jumpscare yemediysem kapıyı kapatacağım. Ama yani kapıyı ne zaman açacağım? Bir ses falan mı çıkartacak? Çünkü bu var. Ya bu var. Bu bu sefer Freddy'ye dönüşüyor, bu geliyor. Ya o, onu tutsam o geliyor. Bunu tutsam diğeri geliyor. Ne yapmam lazım? Neyse ya, oynaya oynaya halledeceğiz yine. Ama hatalarımdan ders alıyorum bu sefer. Az çok da olsa bir şeyler alıyorum. Mekaniği anlasam yaparım ama anlamadım. Ya flash'ı tuttum. Gördüm. Bir kere daha tuttum, jumpscare yedim. Evet, saat üç oldu. Hiç bu arada hiç ellemedim. Hiç ellemedim. Haydi. Şu an mesela ne yapmalıyım? Ya Bonnie. Var ya. Tövbe estağfurullah. <laughs> Yani uzaktayken flashlayabilirim. Son bir kez daha deneyeceğim. Bu sefer de olmazsa zaten yok ya, daha da olmaz. Çünkü hani diğer oyunda bir mantığı vardı animatroniklerin ama bunda o hiç yok. Yani Bonnie zaten full kapıda. Sonra yani Chica dışarıda dolanıyor. Foxy'si var. Bunlar Freddy'ye dönüşüyor. Bak mesela saat üç. Burada beklerim oğlum. Gel Bonnie gel. Gelsene ya. Lan nerede bu? Mesela bunu bıraksam. Şuraya baksam. Mesela Chica'yı gördüm. Yani. Bak. Bonnie.
Mesela sadece Bonnie de değil, hani Freddy'miz de var arkada. Foxy'miz de var dolapta. Tamam, şimdi geri Bonnie'ye koş. Tamam. Tamam. Ya Bonnie yürüyüp yok abi, bu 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 yok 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 yok. Tamam, yeter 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 Bonnie. Bizim de bir sınırımız var. Bizim de bir çizgimiz var. Bu arada gerçekten de oyunu bitiren insanların sayısı o kadar az ki. Oyunun yorumlarında genelde insanlar ya bu nasıl oyun, bitirmesi imkansız falan yazmışlar ki gerçekten de imkansız. Çünkü bu oyunu oynayan birkaç kişiyi daha izledim ve onlar da bunu yapamayınca başka şeylere geçiyorlardı. Yani anlayacağınız o ki adamlar geçemeyelim diye oyun yapmış. Gerçi bu demo olduğu için böyledir ama belki ileride düzeltirler ve ben bir daha oynarım. Evet, o zaman bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarınızı yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.